Gel Ece gel.
Ece.
Çok şanslısın. Gel Ece.
Ben yakıyorum vallahi. İster gel ister gelme.
Yak gel biz üfleyelim. Gel kızım beraber üfleyelim. Gel.
Yazılarını görmüyoruz.
Pasta da çok güzel duruyor ya.
Bir kere böyle maytapı yaktım da benim koluma vurdu hadi sen üfle diye, hatırlıyorsun değil mi? Ha, o bile korkuyor. Bebe nasıl korkmasın?
Niye yanmadı? Çok güzel yandı.
Ece.
Yandı bitti gel.
Gel kızım gel.
Oldu. Gel.
Gel sendir.
Üfle gel Ece, üfle gel.
Gel iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Ecem.
Gel.
Ah yazılarını da görün.
Gel kızım gel.
Gel.
Hadi üfle kızım.
Çok çok yanar. Yaparken kendini.
Hadi öbürünü de öbürünü de. Aferin benim
Aferin
Aferin.
kızıma.
Bir daha
Ececiğim.
Tamam bir daha, tamam bir daha.
yak diyor. Aa, tamam oyun başladı.
Bir daha, bir daha.
Aferin.
Oldu. Aferin sana. Bak çilekli.
Aferin.